Merhaba arkadaşlar. Şimdi bu kuzenim Buse. Şimdi kendime Buse. Şimdi arkadaşlar ikinci partideyiz. İkinci partide ben de.
Parti.
Şimdi arkadaşlar partide birazcık komik oldu. Sanki bir de falan yapıyordu gibi. Şimdi arkadaşlar pastamı ben devam ediyorum. İkinci katını yaptım öyle yaparken. Bir dakika hadi.
Evet. Ta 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 ta. Ta ta.
Arkadaşlar çok komikti. Ya arkadaşlar gülmekten ölecek. Şimdi arkadaşlar ben pastanın diğer süslemelerine geçiyorum.
Arkadaşlar McGonagall var ya, McGonagall. O çok yaşlıymış.
Arkadaşlar siz hangi rengi seviyorsunuz?
Arkadaşlar Duru Turkuaz'a bayılıyor.
Kim?
Duru sen.
Evet arkadaşlar turkuazı bayılıyorum. Özellikle çok kullanıyor.
Bunları yapayım.
Birazcık alabilir miyim mavinden? <laughs> Teşekkürler. Kızlar.
Evet arkadaşlar.
Lollipop anladım senin işini. Lollipop yapacak.
Lollipop. Arkadaşlar lollipop çok yemeyin.
Ne benim oldu demeyin arkadaşlar.
Çünkü o zararlı bir şey.
Masanın altında arkadaşlar ta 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 tam işte pastam. Çiçek yaptım ortasına bir. Çiçek pastası. Sevgi falan. Arkadaşlar az sonra çocuklarımızla tanıştıracağız seni. Gerçi bu video çay partisi yapacağız. Çay partisi şu an pastalar. Arkadaşlar şimdi ben lollipoplar yapacağım. Ben lollipoplar yapmak istiyorum.
Allah. Her şey mahvoldu arkadaşlar.
Külhanlar döküldü.
Ama gitmediler.
İyice büyüteceğim hamurumu.
Bilirim.
Dünyanın en büyük kurabiyesini yapacağım. Bakın.
Lollipoplarımız burada duracak.
Arkadaşlar şimdi birazcık şunlardan dökelim.
Al, kullanacağım sonra sen bunu.
Takipçilerim çok benim.
Evet.
Ama az takipçim var. Az videom olduğu için az takipçilerim var.
Evet ama çoğalacaklar. Benim de o kadar çok var. Yok.
Arkadaşlar ben Pırıl. Annemin adı Duru.
Ben de Açelya. Annemin adı Buke.
Bu işe Buse. Ama Buke.
Buke.
<laughs>
Buke, Buke, Buke.
Tamam. Sen ne dersen ol.
<laughs> Oyun zamanı. Değil mi Duru?
Evet Arkadaşlar şimdi arkadaşlar Pırıl çok güzel bir kız. O 11 yaşına geldi.
Ben evin sahibi olacağım. O da buraya gelecek çay partisi için.
Benim de Elif hocam arkadaşlar. Elif öğretmenim. Oyun zamanı.
Zamanı.